Başkanım, şu anda kooperatif binaların inşaatı bu hale gelmiş durumda.
İnşaatı hale geldi. Şu anda bir hafta sonra bu işlerin hepsinin bitmiş olacağını, çevre düzenlemesine geçileceğini
Söyleyebiliriz diyorsunuz.
diyebiliriz. Çalışmamız var.
Evet. Şu karşımızda gördüğünüz sayın izleyiciler Queen Elizabeth Oteli. Gördüğünüz gibi bu da bizim aramızda sadece bir yol var.
Dükkanlar.
Bunlar bizim yapılan dükkanlarımız, kooperatifin dükkanlar oluyor. Boydan boya. Bayağı da yüksek başkanım ya bu zeminden.
Ne? Yüksek yok yani.
Yüksek olması avantaj.
Yüksek olmazsa su basar ya.
Evet. Yani çağımızın son teknolojisiyle yapılan binalar diyelim.
Evet.
Evet. Prestij Otel'inle Queen Elizabeth Oteli yan yana. Bizim binalar da hemen burada aramızda bir yol var. Bayağı boydan boya büyük bir dükkanlar zinciri. Aşağı yukarı kooperatif binaları bitmek üzere. Bir arkadaşı bir tanıtır mısınız? Başkanım.
Arkadaşımız şantiye şefi.
Evet.
Buranın sorumlusu.
Artık elinizden gelen işçiliği esirgemiyorsunuz.
Tabii ki de, tabii ki de. Aynen.
Çağın son teknolojisi olan malzemeleri, kaliteli malzemeleri kullanıyorsunuz umarım.
Evet, evet.
Öyledir.
Evet, aynen.
Aynen katılıyorsunuz ve doğrudur.
Sağ olun.
Son hızla inşaat çalışmaları devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi bu Göynük'ün ana caddesi, yol boyu şimdiden turist kaynıyor.
Şimdi camların taşınması lazım. Bu şeye göre.
Bu dükkanların geleceği parlak. Çevre düzenlemesi falan çok güzel. Tabii bittiği zaman daha da güzel olacak. Evet, gördüğünüz gibi oteller zincirinin hemen bitişiği diyelim. Büyük otellerin bitişiği diyelim.
Burası Bodrum'a gidiyor. Yani dükkanların ikinci Bodrum'una giriyor.
Bodrum katı. Evet, artık ışık olmadığı için fazla.
Dönerli de olsa bunda bence yer tutmaz, daha iyi. Dönerli.
Değil. Ya şuraya girdi.
Evet. Panel kapılar gayet güzel. Malzemeler kaliteli. Bu da üste çıkan dükkanların merdivenleri.
Beni de mi çekiyorsun?
Evet.
Oo, yakışıklı. Dur biraz. Kuaföre falan gideyim ya. <laughs>
Turistler cincirlara binmiş geziyor. Göynük böyle bir yer. Göynük böyle bir yer. Ve ilginç bir olaya rastladık. Faytonlar. Unuttuğumuz faytonlar. Bir zamanlar yolcu taşıdığımız faytonlar turist gezdiriyor. Ve Göynük böyle bir yer. Bizim kooperatif dükkanları böyle bir yerde. Daha turizm sezonu başlamadan ortalık turist kaynıyor. Afiyet olsun. İşçilerimiz yemek yemişler.
Evet.
İnşaatımız bu halde devam ediyor.
İnşaatımız bu halde. Son yıllarda Antalya'nın en güzel projesini Göynük'te uyguluyoruz.
Yüzyılın projesi.
Yüzyılın projesi.
21. yüzyıl projesi.
İnşallah çok güzel şeyler olacak. Turizme yönelik.
Evet.
Burası bir cazibe merkezi olacak.
Başkanımız. Evet.
Otellerin bitişiği olduğu için.
Otellerin bitişiğinde tabii cazibe merkezi olur. Bu kadar büyük ağırlıklı dükkan tabii ki yoğun olarak turist çekebilen, müşteri çekebilen bir herhalde AVM olur.
Evet. İş yeri olacak.
Çok daha güzel olur. Hayır, komple şeyin genel hepsini
Şimdi
çok güzel olur.
burası onlar gibi asmak lazım. Belediyenin
Karşıda manzara da çok ormanlık, manzara da çok güzel.
Hadi bu yollara ne yapacaktınız? Şu yollar.
Gördüm gördüm. Kaliteyi test ettik. İzleyicilere de sunuyoruz. Tamamen dolgu, çelik kapı. Bu da üst katlar.